Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere yeni bir orkide videosuyla geldim. Bugünkü videomuzda sizler için inanılmaz faydalı bir yöntemle geldim. Doğal bir yöntemle geldim. Belki aranızda bilenler var. Ben de bilmeyenler için bu videonu çekip paylaşıyorum. Biraz olsun yardımcı olmam için. Hatırlarsınızsa iki gün önce ben bir orkide videosu paylaşmıştım. Göyde uçuşan sineklerden nasıl kurtulabiliriz demiştim. Videomda arkadaşlar çubuk tarçın koydum toprağına, saksının içine. Evet, çubuk tarçının kokusuna göyde uçuşan sinekler kalmıyor. Ben bu şekilde bakım yapıyorum. Benim çiçeklerimde bir tane bile sinek kalmadı. Hepsi uçup gidiyor arkadaşlar. Çiçeklerime yaklaşmıyorlar. Ama sizlere şunu anlatmayı unuttum. Göyde uçuşan sineklerden kurtulabiliriz ve topraktaki böceklerden nasıl bir kurtulabiliriz anlatmamıştım. Bugün de sizlere göstermek istiyorum. Bakın ben bu şekilde akşamdan ince doğranmış bir salatalık koydum saksının içine, toprağın üzerine. Bakın görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, bu iğrenç şeyleri görebiliyorsunuz. Bakın yürüyorlar, tohumları var. Solucan tohumlarımı, salyangoz tohumlarımı anlamadım ama hoşa gelmeyen bir şekilde toplanmışlar hepsi salatalığın üzerine. Buna da bakalım bu şekilde. üç saksıma koydum. Her saksıya bir tane koydum. Evet, buna da toplanmışlar arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi hepsi çok iğrenç bir görüntüsüyle, çirkin görüntüsüyle saksımızda olan böcekler salatalıklara toplanmışlar. Bakın şimdi buna da bakalım. Evet, buna da toplanmış. Görmüş olduğunuz gibi bakın. Bu şekilde biz toprakta olan böceklerden kurtulabiliriz. Toprağın üzerine salatalık koyarak bu şekilde kurtulabiliriz. Bunun ağzını kapatıp iyice dağılmasın, çöpe atabilirim. Ben sizlere yardımcı olmak için bu şekilde videolar paylaşıyorum. Ben akşamdan koydum. Bu şekilde görüntüsünü olduğunda sizlerle de paylaşmak istedim ki belki aranızda bilmeyenler var. Bilenler de olabiliyor muhakkak. Bilmeyenler için paylaşmak istedim. İki gün önce paylaştığım videoda arkadaşlar ben toprağım kaliteli demiştim sizlere. Açık toprak ve çam ağacının kabuklarını, ince doğranmış kabuklarını alıyorum demiştim. Bu şekilde parça haline gelen bir topraktı. Ama sizlere söylemeyi unuttum ki toprağın içinde olan böcekler nelerden oluyor? Biz çiçeklerimizi doğal yollarla besliyoruz, suluyoruz, su veriyoruz toprağımıza. O toprak, o ağaç kabukları zamanla çürüyüp toprak haline geleceğini anlatmamıştım arkadaşlar. Kuruyan ağaç kabukları suladıkça biz nemleniyor ve toprak haline geliyor ağaç kabukları.
Bu şekilde de hoş görünmeyen böcekler yığılıyor, sinekler yığılıyor, toplanıyor. Bunun ağzını kapatayım, dağılmasın. Ben daha sonra bu şekilde ince ince salatalık doğradım. Yine bütün saksılarıma her bir saksıya üç tane koyacağım. İyice toplansın. Bu yöntemi siz suladıktan sonra koysanız daha çok toplanıyor arkadaşlar. Ağaç kabukları nemlendiğinde üzere çıkmaya çalışıyorlar böcekler. Üzere çıktığında da salatalıkları gördüğünde hepsi salatalıklara toplanabiliyor. Siz salatalık da koyabilirsiniz. Elma, ince doğranmış elma da koyabilirsiniz. Patates kabuğu da koyabilirsiniz. Patatesin dilimle doğranmış patates de koyabilirsiniz. Bu üçüne çok güzel bir şekilde toplanıyorlar. Topraktan, toprağın içinde olan böcekler, sinekler. Ben hep doğalı seçerim. Doğal yollarla temizlerim. Toprakta olan sineklerden kurtulmam için kimyasal maddeler kullanmıyorum arkadaşlar. Kullanırsam korkuyorum. Çiçeklerimin köklerine de zarar verebilirim düşünüyorum. O yüzden hep doğalı seçerim. Patates kabuğu koyuyorum. Dilim haline gelmiş salatalık koyuyorum. Bu şekilde hepsine koyuyorum ve doğal bir şekilde hepsinden kurtuluyorum. Bu şekilde ayda bir kere yapıyorum. Bugün de sizlere paylaşmak istedim. Yani düşündüm ki belki aranızda bilmeyenler var. Bilenler biliyor. Bilmeyenlere de biraz olsun yardımcı olmam için bu şekilde video çekip paylaştım. Doğal yollarla kurtulmamızın yöntemi bu şekilde. Salatalık koyabiliriz, patates koyabiliriz vesaire. Her bir şey koyabiliriz. Üstüne sinekler, toprakta olan böcekler çok güzel bir şekilde toplanıyor arkadaşlar. Çiçeklerimizi de sağlıklı büyümesi için, güzel gelişim göstermesi için doğal yollarla besliyoruz ve toprakın içindeki top, ağaç kabukları çürümeye başlayınca bu şekilde toprakta böcekler geliyor arkadaşlar. Böcekler oluşmaya başlıyor. O doğal kürlerden kaynaklanmıyor. Toprağın içinde böcekler hep ağaç kabukları çürümeye başladığında bu şekilde oluyorlar. Biz de bu şekilde kurtulabiliriz. Doğal yollarla kurtulabiliriz. Görmüş olduğunuz gibi siz de çiçeklerim çok güzel, sağlıklı büyüyorlar. Doğal yollarla besliyorum ve doğal yollarla da bakıyorum arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi yaprakları çok güzel, sağlıklı. Yeni yaprak da çıkarmaya başladı. Kış aylarında biraz güneşi az olduğu için güneşten de en çok demir vitamini alıyor çiçekler. Demir vitamini az olduğunda yaprakları biraz rengini değişiyor, sararmaya başlıyor. O yüzden kış aylarında başarana kadar güneş gören bir yere koyabiliriz. Aşırı derecede yakıcı bir güneş olduğunda bir perde arkasına koyabiliriz. Bu şekilde de iğrençlerden de kurtulabiliriz. Hep doğal yollarla yapıyoruz ve doğal yollarla yaparsak daha güzel, daha sağlıklı oluyor. İnsanlar için de, çiçekler için de hep doğalı seçmeyi tercih ederim ben sizlere de.
Bakın görmüş olduğunuz gibi sizlere de çiçeklerimi gösteriyorum. Yaptıklarımı sizlerle paylaşıyorum. Severek paylaşıyorum. İnanın ki hepinizi çok seviyorum. Hepinizin bilmenizi istiyorum. Muhakkak aranızda bilenler var biliyorum. Ama bilmeyenler için de paylaşmak istiyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi orkidelerim de çok güzel, sağlıklı. Bu orkidelerim üç yıldır bu şekilde bende duruyor. Bakın bu dalın ucu da sararmaya başladı. Bu şekilde olduğunda dalı bu şekilde bırakmayın arkadaşlar. Kesip atın boğumların üstünden. Bunda bir tomurcuk var. Diğer dalımda bir tane çiçek var. Bunlar da kuruduktan sonra kesip atacağım arkadaşlar. Diğer orkidelerimin dalları çok sağlıklı ve çiçekli. Çok güzel de çiçek açıyorlar. Bakın bu şekilde göstereyim sizlere. Bordo renkli orkidim. Çok sağlıklı büyüyorlar. Hepsi çok güzel. Hep doğallı seçtim. Doğal yollarla besliyorum. Orkidelerin en çok sevdiği kür limonlu kürdü arkadaşlar. bir litre suyun içine bir çay kaşığı limon katıp iyice karıştırdıktan sonra her gün hava köklerinin üzerine püskürtürüz. Yapraklarına püskürtürüz. Göbek kısmına su toplanmaya izin vermeyin. Hemen bir kağıt peçeteyle kurulamaya başlayın arkadaşlar. Bu şekilde de salatalık da koyabiliriz. Elma da koyabiliriz. Patates de koyabiliriz ve topraktayı böceklerden kurtulabiliriz. En çok suladıktan sonra yapın bunu. Toprak nemlendiğinde böcekler yukarıya çıkmaya başlıyorlar. Daha çok toplanmaya başlıyorlar. Umarım sizlere de yeterince faydalı bilgiler vermişimdir. Bugünlük de bu kadar olsun güzel takipçilerim. Sizleri çok seviyorum. Beni izlediğiniz için de çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın.